Hayatta her şeyin insanlar için olduğunu çok iyi biliriz de yine de bunu biliyor olmak başımıza kötü bir şey geldiğinde bazı olumsuz duyguları yaşamayacağımız anlamına gelmez. Çünkü insan oluşun içerisinde bu duygulara da yer vardır ve eninde sonunda bu duyguları yaşarken kendimizi buluruz. İşte bu duyguları yaşamaya başladığımızda ya onlarla karşılaşmayı, onların içinde kalabilmeyi, onları yaşayabilmeyi başarırız ya da onlarla aramızda bir köşe kapmaca başlar. Başarırız diyorum çünkü gerçekten de bazı olumsuz duyguların içinde kalmak, onlarla yüzleşmek, onları yaşamak hiç de kolay değildir. Ben de bu videoda özlem duygusunu hakkıyla nasıl yaşarız, nasıl içinde kalırız, onu nasıl tanıyabiliriz, ona kollarımızı nasıl açarız biraz bundan bahsedeceğim. Her şeyden önce özlem duygusu bizi etkisiz hale getiren bir duygudur. Öyle ki elimiz kolumuz kalkmaz gibi oluruz, nefesimiz yavaşlar ve o özlem duygusundan başka hiçbir yere odaklanamaz hale geliriz. Bazılarımız hemen onu kestirip atmaya çalışır dediğim gibi. Ama bu uzun vadede hiçbir işe yaramayacak bir yöntem. Özlem duyduğumuz zamanlarda kendimizi fiziken ve ruhen adeta uyuşmuş gibi, etkisizleştirilmiş gibi, eli kolu bağlı hissederiz. Böyle bir durum karşısında da fiziksel sağlığımızı da ihmal etmeye başlayabiliriz. Ama fiziksel sağlık ve ruhsal sağlık bir bütün olduğu için mutlaka fiziksel sağlığımıza da dikkat etmemiz gerekiyor. Ne kadar özlem dolu olursak olalım, uykumuza dikkat etmemiz, bu dönemde bedenimize zarar verecek bazı kullanımlardan uzak durmamız, sağlıklı beslenmemiz, fiziksel aktivite gibi bazı sağlıklı yaşam alışkanlıklarına özellikle dikkat etmemiz gerekir. Çünkü bu yaşam alışkanlıklarıyla beraber fiziksel sağlığımızı korudukça bağışıklık sistemimizi sağlam tutmaya devam ederiz. Çünkü olumsuz durumlar karşısında bağışıklık sistemimiz de zayıflar. Stresle birlikte fiziksel sağlığımız da tehlikeye girebilir. Bu alışkanlıklarla beraber bedensel bütünlüğümüzü korumalıyız.
İkincisi, zaman zaman bu özlem duygusunun arttığını ve beraberinde başka şeyler de hissetmeye başladığınızı fark edebilirsiniz. Öncelikle videonun başında da söylediğim gibi olumsuz duyguların içinde kalmak zor olduğu için oradan uzaklaşmaya çalışma eğilimi gösteririz ama bu işe yaramadığından dolayı gününüzün belli bir bölümünde bu özlem duygusuna zaman ayırmak, hiçbir şey yapmayarak bu duyguyu yaşamaya çalışmak, özlem duygusuyla beraber aklınıza gelen düşünceler, geçmiş anılar, kaybettiğiniz şeyle ilgili özlem duyduğunuz her ne varsa onları fark etmeye çalışın. Ve aynı zamanda da belki şu anda yaşadığınız özlem sizin yaşamınızdaki ilk yıllara dayanıyor olabilir. İşte o çok geçmişte kalmış, belki de şu an hatırlamadığınız bazı şeyler bile özlem duygusuna zaman ayırdığınızda aklınıza gelmeye başlar ve şu anda farkında bile olmadığınız bazı bağlantıları kurmaya başlarsınız. Bu da özlemi tanımanız, özlemi yaşamanız, özlemin size getireceği bazı şeyleri fark etmenizde yardımcı olur. Bununla beraber özlem duygusunun içinde boğulmak, özlem duygusuyla beraber bütün hayatımızın alt üst olması gibi bir şey de istemediğimiz için zaman zaman özlem duyduğumuz şeyleri düşünmek, yaşamak için vakit ayırdığımız gibi günlük yaşamdaki bizim tutunduğumuz şeylere de vakit ayırmamız lazım. Burada sosyal destek önemli. Mutlaka sevdiğiniz insanlarla bir araya gelmeyi, duyduğunuz özlemi paylaşmaya çalışmayı ihmal etmeyin. Bu da sizin o özlem duyduğunuz şeyin yerini belki de hiçbir şey tutamaz ya da hiç kimse tutamaz ama en azından yalnız olmadığınızı görmüş olursunuz. Yine de sizin hayatınızda sahip olduğunuz bazı şeyler olduğunu görüp belki bunlara şükretmeniz bile sizin özlem duygunuzu, o anki acınızı hafifletebilir. Aynı zamanda da sevdiklerinizle bu konuları paylaşarak farklı bir bakış açısı kazanabilirsiniz. Özlem duygusuna zaman ayırdığınız anlarda içinizden ağlamak geliyorsa ağlayın. Kendi kendinize konuyla ilgili konuşmak geliyorsa konuşun. Fotoğraflara bakmak geliyorsa ya da bir şarkı dinlemek geliyorsa bırakın, dinleyin ve bedeninizde neler olduğunu da fark etmeye çalışın. Çünkü bütün duyguların bedende bir karşılığı vardır. Nefes gibi, vücut ısısı gibi, kalp atışı gibi, kas gerginliğimiz gibi pek çok bedensel duyumu da yine izlememiz, o özlemle beraber içimizde, bedenimizde yaşadığımız şey, özlemin bedenimizde nasıl gezindiğini görmemiz iyi gelir.
İşte bu noktada da meditasyon önerebilirim. Nefesinize odaklanarak zihninizi izlemeye başlamak, sonrasında da vücudunuzdaki farklılıkları fark etmekte meditasyondan faydalanabilirsiniz. Olumsuz bir duygu yaşadığımızda bunu sanki ilk defa yaşıyor gibi olabiliriz. Ama çok büyük bir ihtimalle geçmişte de buna benzer bir durumla karşılaşmış olabilirsiniz ya da en azından bu yoğunlukta olmasa bile bu duyguyu daha önce yaşamışsınızdır. İşte bu duyguyu daha önce yaşadığınızda hangi kişilik özellikleriniz, hangi güçlü taraflarınız sayesinde bu duyguyla tanışmayı, bu duyguyla yaşamayı öğrendiniz? Size hangi yaşam alışkanlıklarınız bu anlamda destek oldu? Bunları düşünün. Sıkıntılı bir dönemden geçerken hafızamız hem bugünle ilgili hem de geçmişle ilgili yoğun bir şekilde size olumsuz anıları getirir. Ama aslında hayatımızda olumsuz anılar kadar yaşadığımız güzel şeyler de vardır. Genellikle beyin böyle anlarda o güzel şeyleri daha ikinci plana atar. Çünkü hayatta kalabilmek için olumsuz olan her şeyi fark etmek, tespit etmek ve onları çözmek gibi bir işe koyulur. Siz olumlu olan güzel yaşantıları düşünerek hafızanızı biraz daha bu anlamda dengelemeye çalışın. Bazı anlarda özleminizin artıp bazı anlarda azaldığını göreceksiniz. Özleminiz arttığında onu uzaklaştırmaya çalışmayın. Hatta bazen de yaşadığımız kayıptan sonra özlemimiz azaldığında içten içe bir suçluluk duymaya başlayabiliyoruz. Yani sanki özlemeye devam etmemiz gerekiyormuş gibi, o kaybettiğimiz kişiye karşı haksızlık ediyormuşuz gibi, sanki hiç bir özlem duymamamız gerekiyormuş gibi bir düşünce gelebiliyor aklımıza. Böyle zamanlarda da özlemimizin dalgalanacağını bilmek lazım. Son olarak bütün duyguların dalgalanacağını ve onlara zaman tanıdığınızda geçeceğini lütfen unutmayın ve kendinize, duygunuza zaman tanıyın. Yaşadığınız özlemlerin sahip olduklarınıza şükretmenizi ve kendinize daha fazla yolculuk yapmanızı sağlayacağı bir ömür diliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.